Evlerini, geçim kaynakları olan hayvanlarını yangında kaybettiler. Yaşananlar karşısında çaresiz kalan mahalle sakinleri o anları anlatırken gözyaşlarını tutamıyor.
Dört tane keçim yandı. Yazık, bağıra bağıra yanmış. Tavukların yarısı yanmış, yarısı kaçmış. Çok üzüldüm, çok. Hele şu canlı, onlar yanmasa eve hele değil de. Şunlar yanmasa kaçsaydık he, o kadar üzülmezdim. Bunlar kaçaydı. Onlara baksana nasıl yandılar.
Antalya'nın Manavgat ilçesindeki orman yangınında kayıplar yaşayan kişilerden Hayriye Öksüzoğlu'nun iki katlı evinin alt katı yandı, küçükbaş hayvanları telef oldu. Keçilerini alevlerin arasından kurtarmaya çalışsa da gücü yetmedi.
Cidden hele şu canlılar yanmasa daha iyiydi. Can vere vere çığırışa çığırışa yanmışlar.
Emekli olduktan sonra dört yıl önce Karaöz Mahallesi'ne yerleşen Gülnur Kaya da eski bir köy evine üç yıl süren tadilattan sonra yerleşerek huzurlu bir hayat sürmeye başladığını ancak hayallerinin yarım kaldığını anlattı.
iki üç yıl ta- şeyi sürdü tamiratı. Özüne uygun kapılarını, tavanlarını, dolaplarını bozmadan e, çok güzel bir ev yaptım. üç yıldır da sürekli yaz kış yaşıyoruz. Çok üzgünüm yani eski bir evde anılarımız gitti, bütün emeklerimiz gitti. Sağlık olsun. Anmaya devam ediyor.
Yangında besi çiftliği yanan Mehmet Uysal onlarca küçük ve büyükbaş hayvanlarını kurtaramadığı için büyük üzüntü içinde.
Hayvanların padok padok olduğu için kapıları kurtarmak için kapıları açmak zorunda kaldık. O yangının içinde traktörle girdim, kapıları kırdım yani o esnada. O esnada ya. Evet. E, yandığımızı da bildiğimiz yoktu da akşam saat ikide hastaneye gittim. Her tarafımız yanmış.